Arkadaşlar merhaba, sekizinci sınıfımızın son ünitesine başlayalım. Son ünitemizin başlığı elektrik yükleri ve elektriklenme. İlk olarak arkadaşlar dördüncü sınıftan beri öğrendiğimiz elektrik yüklerine bir değinmemiz gerekecek. Daha sonra da elektriklenme çeşitleriyle devam edeceğiz. Şimdi bakalım bir elektrik yükleri hakkında ilk olarak atom modeli üzerinde konuşmamız gerekir. Burada arkadaşlar atom modeli katman ve çekirdek kısmından oluşur atom. Ee, burada katman kısmındaki tanecikler ve çekirdekte bulunan taneciklere baktığımızda atom modelleri arkadaşlar atom altı parçacıklardan, taneciklerden oluşur diyebiliriz. Burada çekirdeğin içerisinde arkadaşlar proton ve nötron dediğimiz tanecik bulunmaktadır. Katman kısmında ise elektron dediğimiz tanecik yer alıyor deriz. Burayı zaten önceden de biliyordunuz. Şimdi ilk olarak bir yüklerimize bakalım. Doğada iki çeşit yük vardır arkadaşlar. Bu yük çeşitlerine baktığımızda artı yükler ve eksi yükler olarak karşımıza çıkar. Artı yükler pozitif yüklerdir. Bunları karıştırıyorsak eğer ki sekizinci sınıfa gelmiş bir öğrenci karıştırmaması da gerekir aslında. Burada P'den yola çıkabilirsiniz. Pozitif yük protondur deriz. Negatif yük ise arkadaşlar eksi yüktür. Bu da nedir? Elektron olarak karşımıza çıkar. Peki yük eşitliği varsa artı ve eksi yüklerin birbiriyle dengeli bir şekilde dizilmişlerse, sayıları aynıysa o zaman arkadaşlar bu atom altı parçacığımızın adı nötron olarak karşımıza çıkar. Buraya daha detaylı olarak bakacağız. Şimdi arkadaşlar burada bilmemiz gereken önemli maddeler var. Pozitif yükler hareket etmez. Bakın şöyle düşünebiliriz. Atomun çekirdeğinde proton ve nötron bulunmaktadır. Çekirdekte bulunuyorlar, sanki böyle atom modelinin anasıymış gibi düşünebiliriz. Onlar arkadaşlar asla çekirdekte hareket etmiyorlar. Yani ne bir proton alma veya nötron alıp verme gibi durum asla söz konusu değil. Yani burada proton ve nötron hareket etmez diyeceğiz. Ama burada arkadaşlar negatif yükler hareket eder. Bunu da şuradan hatırlayalım. Biz periyodik tabloyu işlemiştik birlikte. Periyodik tabloda elementleri sınıflandırdık. Neydi bu sınıflandırmamızda? İşte metaller, ametaller olarak birbirinden ayırıyorduk. Burada arkadaşlar hatırlarsak eğer e, metaller, metal olanlar, elementler elektron vermeye yatkındır demiştik. Bakın burada elektron verme durumu varsa o zaman elektron hareket halindedir. Bunu çıkarabiliriz. Ee, daha sonra metaller için ne dedik? Elektron almaya yatkınlardır demiştik. Yine arkadaşlar elektronların hareketinden söz etmiştik diyebiliriz.
Negatif yükler hareket eder. Yani elektronlar arkadaşlar hareket halindedir. Alınıp verilebilir. Peki neden elektronlar alınıp verilme durumu gerçekleşiyor? Atomun arkadaşlar kararlı hale geçmesi gerekiyorsa eğer bir elementin elektron alışverişi yapması gerekecektir. Son katmanındaki yörüngeyi, yörüngede bulunan elektron sayısını tamamlamak adına. Nötron için diyoruz ki yüksüzdür, sıfırla gösterilir. Aslında arkadaşlar nötron için yüksüzdür ifadesi sadece kitaplarda geçiyor. Ama nötronun içerisinde de yükler var. Artı ve eksi yükler var. Fakat bunların sayıları birbiriyle eşit. Biz bunu yüksüz olarak alacağız mecbur. Halbuki içerisinde artı ve eksi yükler de bulunmaktadır. Şimdi şuraya gelirsek üç tane cisim var. Bu cismin içerisinde bulunan yüklere bakarak proton mu, nötron mu, elektron mu olduğuna karar vereceğiz. Arkadaşlar dedik ki biz burada proton pozitif yüklüdür. Tamamen mi pozitif yüklü? Hayır. İçerisinde eksi yükler de var. Fakat e, artı yüklerin sayısı eksi yüklerin sayısından daha fazla olduğu için protona biz pozitif yüklüdür diyoruz. Burada gördüğümüz gibi. Şimdi arkadaşlar içinde eksi yük de var, artı yük de var. Biz burada yükleri sayacağız. üç tane pozitif yük, bir tane ise negatif yük bulunuyor. Yük fazlalığı kimde? Pozitifte. O zaman biz bunun için arkadaşlar artı yüklüdür. Pozitif yüklüdür yani. Ne deriz buna da? Proton deriz. Hangi taneciktir? Proton. Yükü nedir? Pozitif. Bunları da birbirlerine karıştırmayalım. Yani tanecik dediğimizde yükün adını söyleyip işte yükü sorduğumuzda da taneciğin adını söylüyoruz bazen ama yanlış arkadaşlar. İkinci cisme geldik. Yine yükleri sayacağız. Dengeli mi yoksa sayıcı birbirinden farklılar mı? Farklılar gördüğümüz gibi üç tane negatif var, bir tane pozitif var. Burada da hangi yükün fazlalığını gördük? Negatif yükün fazlalığını gördük. Ama içinde de pozitif yük var mı? Evet. En az bir tane olmak kaydıyla var arkadaşlar. Biz burada yük fazlalığına bakarak karar veriyoruz. Umarım anlaşılmıştır. Eksi yüklüdür. Bu da arkadaşlar adı nedir? Parçacığımızın, atom altı parçacığımızın adı nedir? Elektrondur deriz. Üçüncü cisme geldiğimizde yükler arkadaşlar dengeli bir şekilde dağılmış. Burada yük eşitliği var. Yük eşitliği varsa nedir bu bizim için? Nötrdür. Yani Hangi parçacık? Nötrondur deriz. Hani şurada bir de şöyle bir cümle kurduk. Nötronlar yüksüzdür ve sıfırdır. Sıfır ifadesine ulaşalım buradan. Nasıl ulaşacağız? Matematikten biliyoruz ki artı ve eksi işlemlerde birbirini götürme durumu var. Burada da yine aynı şekilde eksi artı eksi artı birbirini götürdü. Elde var ne arkadaşlar? Sıfır. Yüksüzdür olarak kabul edeceğiz. Ama halbuki içerisinde var mıydı yükler? Vardı. Eşit dağılmıştı. Bu yüzden birbirlerini götürmüşlerdi diyeceğiz. Şimdi geldik en çok karıştırdığımız yer. Aslında karışmaması gerekiyor. Dördüncü sınıfta öğrendiğiniz alt konulardan bir tanesiydi bu. Aynı cins yükler, farklı cins yükler, nötr iki cisim veya yüklü ve nötr cisimler birbiriyle e, aynı ortama konulduğunda vermiş oldukları tepkilere bakacağız. Aynı cins yükler arkadaşlar birbirini iter. Birbirini iter. Bunu nasıl kodlayalım kafamızda biliyor musunuz? Ee, erkeğin düşmanı gene erkektir, <laughs> kadının düşmanı gene kadındır. En çok birbirimizi hangi yönde eleştiriyoruz ki bunu yapmamamız gerekir? Ee, en fazla kadınları eleştiren kişiler yine hemcinsleridir. Bu yüzden arkadaşlar aynı e, yükler varsa bunlar geçinemiyorlar ve biz bunlara diyoruz ki birbirlerini itiyorlar. Bu şekilde de kafamızda kodlayabiliriz. Aynı cinsler birbirini aynı ortamda istemiyorlar, itiyorlar. Farklı cinslere geldiğimizde, şimdi eksi yükte artı yok, artıda da eksi yok. İnsan kendisinde olmayana yönelir. Ee, böyle de düşünebiliriz. Yani zıt kutuplar birbirini çeker. Zıt kutuplar, zıt yükler, farklı cins yükler birbirini çeker dedik. Nötr iki cisim. İki tane nötr cismi aynı ortama koyduk. Bak sağ ve sol elim ikisi de nötr. Bunlar ne birbirini çekerler ne de birbirlerini iterler arkadaşlar. Birbirlerine kuvvet uygulamadan dümdüz dururlar. Birbirlerine kuvvet uygulamazlar. İkisi de nötr. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Böyle de düşünebiliriz. Yüklü cisim ve nötr cisime geldiğimizde yüklü bir cisim var, nötr cisim ne yapabilir? Ee, kuvvet uygulayabilir. Yani nötr cisim ve yüklü cisimler birbirini çeker. Yüklü dediklerimizde neler? Eksi yüklü, artı yükler, pozitif, pozitif ve negatif yükler nötrleri yani nötronları kendisine çeker diyeceğiz.
Nötrler kuvvet uygulamıyor, tamam. Farklı olanlar da birbirini çekiyor, aynı olanlar da birbirini itiyor. Şurada üç tane örneğimiz var. Örneklerimize bakarsak eğer. Şimdi e, iplerle sarkıtılmış iki tane topuz var. K ve L topuzları olsun bunlar. Ortada da nötr olan bir cismimiz var. Bu nötr cisme K ve L'ye olan etkisi dümdüz duruyorlar arkadaşlar. Ne bir sağa gitme ne bir sola gitme durumu söz konusu değil. Bunlar ne yapıyor? Birbirine kuvvet uygulamıyor. O zaman bunlar nasıldır? İkisi de nötrdür. Yani K ve L'ye baktığımızda ikisi de nötrdür deriz. Şuraya geldik. Ortada eksi yükümüz var. K ve L hakkında yük dağılımını konuşacağız. Şimdi e, kesik çizgilerle verdiğim yer topuzların asıl durması gereken yerde. İlk durmaları gereken yerde ama hareket etmişler gördüğünüz gibi. Kim kime doğru yaklaşıyor bakarsak L eksi yüke yaklaşıyor. Burada yaklaşma durumu varsa birbirini çekiyordur deriz. Ortadaki eksiydi. O zaman diğeri de nedir? Zıt yüklüsüdür. Artı yüktür deriz. L için artı dedik. K'ya baktığımızda K olması gereken yerden iyice uzaklaşıyor. Yani eksiden uzaklaşıyor. Uzaklaşıyorsa bunlar nasıldır? Birbirini iten cisimlerdir ve ikisi de aynı cins yükle yüklenmiştir deriz. K da nedir burada? Eksi yüktür diyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde de yük dağılımlarına bakıyoruz. Karıştırmamamız gereken önemli yerler nereler? Pozitif yüklerin hareket etmediği, negatiflerin hareket ettiği, birbirlerini itme ve çekme durumlarına baktığımızda kim kimi itiyor, çekiyor. Şuradaki yük dağılımlarında sayısı fazla olanın yükü söz konusu olarak cismin hangi yükle yüklendiğini söyleyebiliyorduk. Arkadaşlar şimdi elektrik yüklerini bitirdik. Sıradaki konumuz da elektriklenme olacak. Elektriklenmede üç tane başlığımız var. Bunlar sürtünme ile elektriklenme, dokunma temas ile elektriklenme ve sonuncusu da etki ile elektriklenmedir diyeceğiz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.